Hepinize selam arkadaşlar.
Selam.
Bugün ücretsiz hediyemiz çıkmış. Maalesef ki bakmalı zorunda, bakmak zorundayız.
Evet.
Şimdi bakalım ne çok var.
Ben de çok merak ettim. De.
Ama çatlayacağım başlayana kadar.
Ay.
Başlayınca görüşürüz. Başladı. Şimdi bir, iki, iki tane ücretsiz hediye.
Biri mavi, biri sarı.
Hangisini istersin?
Hmm. Mavi. Sen sarıyı çok seviyorsun.
Yo, sen, sen istersen sarıyı da alabilirsin.
Tamam.
Tamam, sarıyı mı aldın? Şimdi ben burada üç tane karakter yaptım. Ee, bunlardan pembelisi benim. Şimdi moru sen misin?
Moru benim. Hı hı.
Şimdi sen de gel buraya, ben de buraya geleyim. O zaman sana bu telefonu verelim bak. Senin elindeki telefonu buna verelim, bunu sana verelim. Şunu. İster misin katlanan telefon? Ha? Yoksa bu mu?
Ben pembeyi istiyorum.
Pembe güzel. Ee, e, şey sen bunu istiyorsun. Bunu mu istiyorsun yoksa pembe?
Hmm.
Çabuk.
Bu.
Tamam, o zaman maviyi aldın. Şimdi açalım. Ben gözümü kapatacağım. Öyle açacağım.
Tamam.
Sen de kapa.
Tamam.
Şimdi bir. Sen kendikini aç ilk başta, ben bakmıyorum. Aslında sen bakma, ben seninkini açayım. Sen şimdi hangisinden istersin? Çabuk ol. Mavi.
Hı hı.
Tamam. Ben seninkini açıyorum, sen de benimkini açıyorsun.
Tamam.
Ve senin gözünü kapatıyorum. Bir dakika.
Ben nasıl?
Ah, çok güzel bir şey çıktı. Aç. Bak. Çok güzel, mükemmel bir tane çanta çıktı ortaya.
Tamam.
Çok güzel değil mi?
Evet. Muhteşem çıktı.
Şimdi sen benimkini aç. Açtın.
Açılmıyor.
Bak şöyle basacağım. Dur bir dakika, ben açayım. Ee, Wednesday kıyafeti var zaten.
Tamam.
Olsun, gene de alacağım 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 alacağım. Şimdi hepinize bay bay.